Sayın Cumhurbaşkanımızın Tugay Sancağını Tugay Komutan Yardımcısına teslimi.
Tören birlikleri. Tüfek. Omza. Selam. Dur.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Tugay Sancağı'nı 41. Komando Tugay Komutan Yardımcısına teslim etmek üzere platformu teşriflerini arz ederim.
Albay Akbay, size ve 41. Komando Tugay Komutanlığı mensuplarına kutsal bir emaneti tevdi etmek üzere aranızdayım. Bu sancak, Yüce Türk milletinin Tugayınız şerefine emanet ettiği kutsal bir varlıktır. Bu sancak, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şeref timsalidir. Türk ordusu tarihi boyunca dünyaya örnek olacak şekilde sancağını korumuş, onu yüceltmiş, onun uğruna severek şehit olmuştur. Sizin de onun tertemiz, parlak ve asil rengine leke getirmeyeceğinizden eminim. Onu şimdi teslim aldığınız gibi sizden sonraki komutana da şerefli ve temiz olarak teslim edeceksiniz. Bu kutsal emaneti Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak size teslim ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım, namusum üzerine and içerim ki bu mukaddes nöbetin devamınca gözümü bir saniye olsun ondan ayırmayacağım. Sancağımı canımdan aziz bilip onu daima yükseklerde tutacağım. Renginin bedeli kanım olsun. Kumaşının bedeli tenim olsun. Parıltısının bedeli canım olsun. Ay yıldızına varlığım feda olsun. Yazısını vicdanımda tertemiz saklayacağım. Gönderini milli imanımla sımsıkı tutacağım.
Sırması iman dolu göğsümde namus, çökmez omuzlarımda en şerefli sorumluluk olarak kalacaktır. Bu sancağı benden sonra sağ kalana teslim etmeden ölmek bana haram olsun. Nöbetimi bir ibadet vecdi içinde tutacağım. İçtiğim bu anda bağlı kalacağımın işareti olarak sancağımı öpüyor ve teslim alıyorum.
Tüfek!
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Tüfek! Omza! Sas duruş! Tören rahat!
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından sancak ilk teslim tutanağının onaylanması.
Merhaba asker. Nasılsınız? Sizler de sağ olun.
Tüfek! Omza! Sas duruş!
Köpürse denizler, yıkılsa dağlar, tufanı getirse fırtınalar, çökse kainat üstüme, kopsa ellerim bileklerimden, açılsa göğsümde sayısız yaralar, vermem seni parça parça oluncaya kadar. Sen aydan akseden hilal.
Albay Akbay, size ve 41. Komando Tugay Komutanlığı mensuplarına kutsal bir emaneti tevdi etmek üzere aranızdayım. Bu sancak Yüce Türk milletinin Tugayınız şerefine emanet ettiği kutsal bir varlıktır. Bu sancak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şeref timsalidir. Türk ordusu tarihi boyunca dünyaya örnek olacak şekilde sancağını korumuş, onu yüceltmiş, onun uğruna severek şehit olmuştur. Sizin de onun tertemiz, parlak ve asil rengine leke getirmeyeceğinizden eminim.
Onu şimdi teslim aldığınız gibi sizden sonraki komutana da şerefli ve temiz olarak teslim edeceksiniz. Bu kutsal emaneti Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak size teslim ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım, namusum üzerine and içerim ki bu mukaddes nöbetin devamınca gözümü bir saniye olsun ondan ayırmayacağım. Sancağımı canımdan aziz bilip onu daima yükseklerde tutacağım.
Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kıymetli mensupları, milletimizin göz bebeği, gurur kaynağı, cesaret ve zafer abidesi komandolarımız, değerli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Biraz önce milletimizin emaneti olan Tugay sancağımızı Kurmay Albay Süleyman Akbay'a teslim ettik. Askerlikte sancağın anlamını, önemini, gerektiğinde can pahasına korunması gereken kutlu bir emanet olduğunu en iyi sizler biliyorsunuz. Hamdolsun Türk ordusunun hiçbir birliğinin sancağı son neferi de can vermeden toprağa düşmemiştir. Vatan topraklarında 1000 yıldır kesintisiz devam eden mücadelemizin her anında, her cephesinde ecdadımız bu anlayışla nice destanlar yazmıştır.